Duydum ki bizi bırakmaya az mı diyorsun? Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüğü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden bizi. Gitme o ellere doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay! Felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun ki etme. Ey makamı var ve yokun üstünde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun ki etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun ki etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi! Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun ki, etme! Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun, etme! Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Arama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşkediyorsun? ediyorsun? etme